Çevresi 240 metre olan çembersel pistte A'dan dakikada V hızla, B'den dakikada 40 metre hızla iki cisim aynı anda aynı yönde hareket ediyor. Hızlı olan diğerine 20 dakika sonra yetişiyor. Tamam bak. Bunlar böyle birbirine doğru hareket ediyormuş. Aslında gençler bakın, bu soruların mantığı şu aslında. Bunu normal böyle bir ip gibi düşünebilirsiniz. Burasına A dersiniz, şurasına B dersiniz. Şurası 120 derecelik açı, şöyle 120 dersin. Şu arada kalan arkadaşlar mesela 360 derece 240 diyebilirsin. Hani mantıken böyle yani 120 x'e şöyle yazayım hatta. Bunu diyebilirsiniz gençler. A bunun hızı neymiş? 40 dersin. Bunun hızı neymiş arkadaşlarım? V. Sanki düz yolda yakalıyormuş gibi de düşünebilirsiniz gençler. Eğer şimdi soruda bana ne diyor? Sorudaki dediği şey çok önemli. Hızlı olan diğerine 20 dakika sonra yetişiyor. Arkadaşlar bakın, burası bir pist olduğu için ve buna göre diyor ki V en az kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın, burası bir pist olduğu için, yani yuvarlak bir şey olduğu için arkadaşlar şimdi ya A'dan çıkan B'yi yakalayabilir. Hani hızlı olur. Mesela bunun hızı 40'tır. Bunun hızı 40'tan büyük olmalı ki arkadan gelip bunu yakalasın. Ya da B'nin hızı A'dan daha büyüktür. Bu gider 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 arkadaşlar. Yani bu böyle gelirken bu böyle gider. Daha hızlı gider. Arkadan yani B arkadan A'yı yakalar. Şimdi buradaki hocam hangi yolu kullanacağız? İşte orası önemli. Bana ne demiş bak. V en az kaç demiş. Arkadaşlarım burada şimdi 40'lık bir hız var mı? Demek ki senin V'nin bir kere küçüktür 40'tan olması lazım. Çünkü yine bana V'yi en az sormuş. O zaman V'yi küçük 40 alıyorsam demek ki B arkadan A'yı yakalayacak diyeceksiniz gençler. O zaman benim özelliğim yani formülüm neydi? 40 eksi V çarpı zaman eşittir arkadaşlarım. Aradaki yol değil mi? Aradaki yol arkadaşlarım bak şimdi iyi izle beni dostlar. Şimdi 240 metre arkadaşlarım çevresi mi? 240 metrenin 120 derece düşenini bulursam, yani 120 derece bölü 180'ini bulursam arkadaşlar, pardon 360'ını bölürsem, yani 120 derece bölü tamamı 360 derece bulursam arkadaşlar sıfırlar gitti 3. Burada 80 metre mi geldi? Yani 120 derece düşen pay 80 metre ise geriye kalan düşen pay 160 metre değil midir? O zaman 40 eksi V çarpı 20 eşittir 160 dersem sıfırlar gitti. Buradan 40 eksi V eşittir 2 ile sadece 8. At 8 bu tarafa, at V'yi bu tarafa, yani 40 eksi 8 eşittir V'den 32 eşittir V. O zaman V'nin en az hızını bulmuş oldum gençler bakın. Tam açı olduğu için 360 derece. Tamamı 240 metreymiş. 240'ın 120 derece olan payını buldum. 240 çarpı 120 bölü 360 dedim, 80 metre. Bu taraf yani A'dan şuraya da 80 metre ise şu taraf geriye kalan yani 160 metredir dedim ve soruyu çözmüş oldum dostlar.